Merhaba. İkinci pnömotoraks videomuz ile karşınızdayız. Daha önceki videomuzda bununla bitirmiştik. Şimdi bununla başlıyoruz. Pnömotoraks, plevral kavitede yani parietal ve visceral plevralar arasında hava bulunması durumuydu. Bu grafide bir tüyo almıştık. Neydi? Hava sıvı seviyesi vardı. Arkadaşlar Demozyo hattı böyle mi olur? Demozyo nasıl olur? Böyle olur. Şurası beyaz olur değil mi? Hatta durun değiştirelim rengimizi. Şöyle olur. Burası radyoopak olur. Neden radyoopak olur burası? Beyaz olur. Sıvı beyaz gözüküyor. E peki ne olacak burada? Veya şöyle düşünelim ya. Şöyle demozyo olamaz mı? Olur. Bu şekilde bir sıvı var. Ya bir topu bir leğen suyun içine koymaya çalışırsanız su ne olacak? Topun kenarında yükselecek. Burada az bir sıvı var. Daha çok bazallerde var. Ama burası radyo opak olacak. Ama böyle bir seviye görürsem, şimdi sağ tarafa bakın. Sağ taraftaki bir seviye görür isem bu sefer diyorum ki bakın dümdüz duruyor. Hava sıvı seviyesi var. Bunu ben akciğer parankiminin içinde görsem, şu şekilde bir hava sıvı seviyesi görsem ben buna apse veya kist hidatik diyebilirim. Ben bunu karaciğerin içinde görsem yine karaciğer apsesi, kisti diyebilirim. Veya burada kavite içinde sıvı seviyesi görürüm. Kistik bronşektaz diyebilirim, tüberküloz diyebilirim, malignite diyebilirim, der oğlu der. Her şey denir. Ama adı bunun hava sıvı seviyesi. O zaman bu örneğimizde bitirdik. Şimdi başka bir yerden gelelim. Arkadaşlar şimdi kodlarımıza bakıyoruz ya biz. Kodlarımızı bak burada birinci kod, ikinci kod, üçüncü kod vesaire. Şimdi bak X-ray modu alalım bunu. Şimdi bakın damarlar plevraya kadar geliyorlar. Aslında benim takip edeceğim şey her zaman damarlar. Çünkü damarlar gelecek, damarsız bir alan göreceğim. Yani pnömotoraksın kota kadar olan kısmında hiçbir şekilde damar görmeyeceğim için daha radyolüsensi, saf hava dansitesi göreceğim. Bakın X-ray modunu kapattım. Akciğerler böyle ama işte X-ray modda yani ben bir hastanın akciğer grafisini çektiğimde gördüğüm yapılar tamamen bunlar. Hiler genişleme diyorum. Hilus ne? Hilus burası işte. Trakea giriyor, pulmoner arterler giriyorlar, pulmoner venler geri geliyorlar. İşte bunların oluşturduğu yapı hiluslar olmuş oluyor. Şöyle yapalım. Biraz öncekinde gördük. Pulmoner arterlerim gidiyor, pulmoner venlerim geliyor, trakeam girdi. İşte şu Yapı, şu yapı hiluslar oluyor. Eğer ki ben burayı bu şekilde görürsem ne diyordum? Hiler dolgunluk diyordum. Sebebi neymiş? Çünkü ya gelecekler, toplanıp gelecekler ya da dağılacaklar perifere doğru. Sonuç olarak her şekilde C şeklinde olması lazım. Ama bu eğer ki dozdur bu şekilde olursa buna hiler dolgunluk diyorduk. Bunu da aradan çıkartmış olalım. Evet. Akciğerlerimize bakıyorum arkadaşlar. Şimdi hatta kemiklerimiz de gelsin. Şöyle. İşte damarsal yapılarımız. Damarları görmeye çalışıyoruz. Bronşlar gitmesin. Segment, akciğerler ve kemikler de gelsin. Evet. Lateralde. Arkadaşlar bakın. Bir küçük bir nokta var. Lütfen onu takip etmeye çalışın. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. icadan sonra yok aslında. Hemen posteriöre geçelim. Bakın posteriorda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10'uncularda neredeyse akciğer dokusu bitmiş oldu. Yine şöyle sağ lateral görelim. Hatta bir saniye anteriordan görelim. Şöyle alttan bakalım. Arkadaşlar işte toraksın iç tarafında karaciğerin oturduğu yeri, dalağın oturduğu yeri, kalbin oturduğu yeri çok güzel görürüz ve plevranın ne kadar parlak gözüktüğüne bakın. Plevranın birbiri üstünde kaymasının sebebi bu. Şimdi yine hızlıca dakikamız bitmeden şuna geçelim. Arkadaşlar şimdi akciğerimizin üstünde plevramız var. İşte bu plevrada bizim çizme modunu da bir alalım. Start. Plevra şöyle akciğerim var ya, işte şu akciğer plevram. İşte bu damarlar buralara kadar geliyor. Perifere kadar gelmiş oluyorlar. İşte pnömotoraks durumunda bu böyle küçüleceği için yani bundan sonrasına gidemeyecek. Damarlar gidemeyecek. Gidemediği için de pnömotoraks alanım şu şekilde gözükecek benim. Kodlarım burada. Kodlar böyle. İşte şu alan pnömotoraks alanı olmuş olacak. Bilmiyorum anlaşılması daha kolay oluyor mu bu şekilde ama. Bir geriye dönelim tekrar. Toraksımı şöyle göstermiş olalım. Bakın bu visceral plevra, parietal plevra. Hatta bakın parietal sırayla çıkartalım bakın. Kodlarımızı çıkarttım. Parietal plevrayı çıkarttım. Hop bir de visceral plevra geldi. Visceral plevrayı da çıkarttım. Akciğer. Yani akciğerimizi döşeyen visceral plevra. Ondan sonra bir boşluk olursa pnömotoraks ve sonra parietal plevra ve kodlar diye devam ediyor. Tekrar hadi grafimize gelelim. Yeni graf örneklerine devam edecektik çünkü. Şimdi Hadi bir tane daha gelelim. Evet. Tüplü bir hasta. Ya tüplüyse pnömotoraks yoktur. Vardır. Niye olmasın? Bakın şimdi. Arkadaşlar, pnömotoraks ne dedik? Saf radyolüsen görünecek. Bakın. Kotlarım ve arasında saf radyolüsensi. Şimdi ters tarafla kıyasla bak buraya, damar gölgeleri beyaz beyaz gözüküyor. Damar gölgeleri hilustan sonra dağılıyor çünkü damarlarımız. Şimdi şunla şuranın aynı olmadığını gözün seçiyor. İşte bu total, bakın şurada total bir şekilde kollabe olmuş bir akciğer dokum var. Tamamen radyo opak. Bakın bembeyaz burası. Şimdi bir sıfırlayayım, tekrar gözünüz alışsın. Damarı bir kalbimizi bir çizelim. Kalbimiz böyle ama şuradaki akciğer dokusu tamamen kollabe olmuş. Niye? Bu hastanın tüpünde delik vardı. Kesik vardı daha doğrusu. Çıkışında yani tüp fabrika çıkışı yırtık gelmiş bize ve taktıktan sonra kaçağımız devam etti. Kontrol filmimizde bunu görmüş olduk. Ve bakın biraz önce bahsettiğimiz bir seviye olayı vardı. Bakın yine seviye var. Hava sıvı seviyesi. Tekrar sıfırlayacağım. Burayı da yaklaştıracağım size. Bakın bir seviye var. Şu diyafram arkadaşlar ve seviye var. Bu nerededir? Posteriordedir. Nerededir? Şuradadır. Heh, bak buradadır. Şu akciğerin olmadığı arka taraf var ya, posteriorda. Yani diyaframın arka tarafında sıvımız birikmiş. Nerede? Burada. Şurada birikmiş sıvımız. Ve ben burada biriken sıvıyı anteriorda göremiyorum. Anteriordan baktığımda farklı görüyorum. Tekrar gelelim. Şunu sıfırlayalım. Diyaframımızın arka tarafında bir sıvı birikmesi ve burası da olduğu gibi hava. Pnömotoraks alanımız. Şimdi hadi bunu da bırakalım. Bir tane daha grafiğe geçelim. Bu hastanın hemen drenini kontrol etmişiz. Yeni bir dren takmışız ve kontrol grafisi akciğerimiz açılmaya başlamış. Hadi bunu da hızlıca çizelim ve gözümüzü tekrar alıştıralım. Arkadaşlar pnömotoraks çizgisi, pnömotoraks, pnömotoraks çizgileri, yine seviyemiz var. Tamamen ekspansiyon olmadığı için bu sıvı şuraya kadar çıkmadı. Çıkmadığı için de tüpümüz alamadı. Akciğerimiz şöyle ekspansiyon olmaya başladığında bu sıvı buradan çıkacak. Şimdi bakın pnömotoraks alanını tekrar yaklaştıralım mı? Ya şu çizgiyi artık görmek o kadar güzel ki. Bakın hop Attım dışarıya. Kodlarımı koydum, çizdim gözümde. Şurada bir fazladan çizgi geldi. Şurada bir fazladan çizgi geldi ve bunların da pnömotoraks olduğunu artık daha net anlıyor oldum. Arkadaşlar bir üçüncü video daha çekeceğim. Yine örneklerle çekeceğim. Lütfen pnömotoraks'ı eğer kafanızda oturtamıyorsanız sırayla üçünü de dinleyin. Herhangi birinde oturtturduysanız gerek yok. Üçüncüde de farklı bir şey anlatmayacağız. Aynı şeyleri tekrar edeceğiz.